Orta gelirliyi ev sahibi yapacak projede sona yaklaşılıyor. Taksitler belirlenirken gelire bakılacak. Peki projede başka hangi önemli maddeler bulunuyor? Proje konut piyasasını nasıl etkileyecek? İşte yanıtlar.
Orta gelirliye konut projesinde yeni detaylar ortaya çıktı. Sıfır konut alacakların hane halkı toplam gelirine bakılacak. Geri ödemede bu gelir üzerinden bir sınırlama yapılacağı düşünülüyor. Taksit ödemelerinin gelire oranının düşük tutulması bekleniyor. Hükümetin vatandaşa destek vermesi öngörülüyor. Konut üreticilerinin sürece dahil olması için de süreç masada.
Yani konut ihtiyacı olan kişi açısından da, konut geliştiricisi açısından da ve bütün aslında 250 alt sektörü besleyen gayrimenkul sektörü açısından olumlu bir gelişme olacak.
Projenin konut fiyatlarına etkisi de önemli.
İnsanların konut edinimini kolaylaştırıcı ve birinci el piyasasını aslında destekleyen, besleyen böyle bir fonlama sektörümüz açısından olumlu etkiler açığa çıkaracaktır. Bunu yaparken de konut fiyatlarını arttırıcı bir etki beklemiyoruz.
Projenin kurumsallaştırılması da hedefleniyor. Böylece vatandaşa sürekli konut edinme imkanı sunulacak. Ayrıca alıcıya tapu harcı muafiyeti de gündemde. Konutların satışına da uzun süre izin verilmeyeceği ifade ediliyor. Ödemelerin 1 veya 2 yıl geri ödemesiz olması öngörülüyor. 15 yıl vadeyle geri ödeme seçeneği de gündemde. Kredi faiz oranlarının %0,69 ile %0,99 arasında değişmesi bekleniyor.